Herkese merhaba. Ben Elen Karavan'dan Zafer Urundaş. Kameraman arkadaşım Ersin ve Mehmet Bey sağ olsun. Burada bulunma sebebimiz Mehmet Bey'in talebi üzerine kendisine güzel çok farklı Elen serilerinden Elen 9'u hazırladık. Ve dedi ki farklı bir çekim olsun. Sağ olsun bizi davet etti Alanya'ya. Kendisi Alanyalı, Manavgatlı. Burada çekim yapacağız biraz sonra. Mehmet abi nerede? Yukarı şeylere çıkacağız değil mi? Dağlara doğru.
Şu an Manavgat Şelalesi'ndeyiz. Yukarıda baraj gölümüz var, Oymapınar Barajı var. Çekimlerimizi orada devam edeceğiz.
İnşallah, inşallah, inşallah. Ersin, burayı aldık. Artık bundan sonra doğanın içerisinde güzellikleri takip ederek, gözlemleyerek yukarıdaki dağlara doğru dünyanın 3. büyük barajı değil mi Mehmet abi? Aynen. Ben de çok orayı görmemiştim. Ben de çok görmek istiyorum gerçekten. Heyecanlıyız biz de. Oraya doğru o zaman yol alalım. Hadi. Herkese merhaba. Ben Elen Karavan'dan Zafer Urundaş.
Ben Enes Urundaş.
Maşallah oğlum. <laughs> Sesi güzel çıkmaya başladı.
Askerliğe hazır abi.
<laughs> Askerliğe hazır değil mi? <laughs> İyi hazırsın Enes askerliğe. Ses maşallah iyi. Tamam oğlum devam et sonra ben gireyim o zaman.
Bugün sizlere yeni çıkan 15 metreküp Mercedes Sprinter aracımızı tanıtacağız. Bu araç Elen 9 adlandırdık bu aracı. Zaten Instagram'dan takip edenler bilir veya YouTube'daki bir önceki videolarımızı izleyenler genellikle biliyorlar. Bayağı sürekli dile getiriyorduk. Çok güzel bir araç olacak şöyle böyle diye. Sonunda sizlerle buluşuyor diyeyim. Aracın fotoğrafları, detaylı fotoğraflarında Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Onda da Elen Karavan Instagram'dan. O fotoğraflarına da ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Yeni videoları kaçırmazsınız. Böyle daha butik, daha farklı çalışmaları izleyebilirsiniz. Gelmeye devam edecek böyle farklı çalışmalarımız. Bu arada çekim için Antalya Manavgat'a kadar geldik. Gördüğünüz gibi zaten çok güzel bir...
Göldeyiz. Demin şelaledeydik.
Aynen. Çok güzel bir yer burası. Böyle.
Neydi burası?
Elen 9.
İsmi neresi burası?
İsmi Manavgat.
Oymapınar Barajı.
Oymapınar Barajı'ndayız. Gerçekten çok güzel yer Antalya. Gece 3'te çıktık, sabah vardık anca. Sözü sana bırakayım istersen ben.
Tamam, bana bırak. Teşekkürler Enes. Sağ olsun. Gene ara ara aklıma takılan bir şey unutacağım olursa sana danışırım. Buralarda kaybolma, tamam mı oğlum? Tamam, pekala. Tekrardan merhaba. Ben Elen Karavan'dan Zafer Urundaş. Enes'in de bahsettiği gibi Antalya Manavgat Oymapınar Barajı'ndayız. Demin şeydeydik, şelaledeydik. Şelaleden sonra buraya geldik. Çünkü istedik ki bu tabiatın güzelliği, harikası olan yerleri elimizden geldiğince hem buralarla beraber tanıtalım hem aracımızın çekimini burada yapalım diyerekten böyle kısım kısım geliyoruz, ilerliyoruz. Gerçekten hava da çok güzel şansımıza, yani kış aylarına varmamıza rağmen. Aracımız ELEN 9, Enes'in bahsettiği gibi Elen 9'u tamamladık. Elen 9'a nihayet ulaştık. Elen 9 çok farklı bir araç oldu. Standart dışı bir araç oldu. Gerçekten bu araç sağ olsun Mehmet Bey'in projesiydi. Araç sahibinin Mehmet Bey'in projesiydi. Kendisi Antalyalı, Manavgatlı. Buraya bizi davet etti. Akşam çıktık Enes'in dediği gibi saat gece 3'te. Biraz böyle ufak bir rötardan sonra ulaştık buraya, çok şey kazası belasız. <laughs> Dolayısıyla çok fazla vaktinizi almak da istemiyorum. Hemen aracın ve etrafın tanıtımıyla beraber devam etmek istiyorum. Evet Ersin, devam edelim. Aracımız 15 metreküp Mercedes Sprinter bir araç. Bu araç panel vandı. Panel vandan biz bu aracı camlarını açarak karavan dönüşümünü tamamladık. Dediğim gibi bu araç çok esprili bir araçtır. Yani bilindik standart karavanların dışında farklı esprileri vardır. Bunu videonun devamında bilahare göstereceğiz. Bu aracın 2+1 orijinal olan koltuğunu yine kendi çalışmamızdan döndürdük. Kendi çalışmamızdan döndürdük. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Bunun ekipmanının imalatı bize aittir. 2+1 olarak aracın dışını bir tur atalım Ersin, değil mi? Sonra içerisine gireriz. Araçta yine Thule Omnistore orijinal, biz boyamadık bunu, bu şekilde temin ettik. Orijinal siyah kasalı bir tentemiz var. Yine aracın dışında ve içinde ayrıca müzik sistemi yapıldı. Şöyle Ramis'in orijinal karavan kapı sinekliği yapıldı. Evet. Şöyle çok kaliteli güzel bir sinekliktir bu. Aracın yanlarında dört tarafında, iki tarafında dört tane yanlış hatırlamıyorsam tabii karavan camı uygulandı. Dışarıda sanal bir aydınlatmamız var. Şöyle devam edelim Ersin. Burada yine dış duşumuzun ulaşım noktası var. Truma Boiler'in menfez hava egzoz emiş çıkışıdır aynı zamanda. Bu araçta iki tane panel uygulayabildik. Çünkü tavanda çok fazla yerimiz yoktu bu araçta. Arkaya daha sonrası Mehmet Bey bir sepet yapacak. Onun için öyle bir yer bıraktık. Yine 28-28 bir banyo havalandırması yaptık fanlı. 70'e 50 bir Ramis bir ortam tekisi uyguladık. Yine karavan camımız.
Buradaki oturma grubumuza defa elektrik girişi, harici elektrik girişi. Bu elektrik girişi akülerimizi dediğim gibi kontrol eder, doldurur. Şöyle bir tur atalım yine Ersin. Devam edelim. Güzel bir araç oldu. Çok farklı bir araç oldu dediğim gibi. İnşallah umarım beğenirsiniz aracı. Çünkü çok emek verildi bu araca. Aynı zamanda ekip arkadaşlarıma buradan hepsine emeği geçen, geçmeyen bütün ekip arkadaşlarımın hepsine çok çok teşekkür ederim. Çünkü çok böyle üstünde tartışıldığı bir araçtı. Mehmet Bey, Mehmet abi gel seni de bir görelim abi ya. Bir anımız kalır. <laughs> Mehmet Bey'in de burada içine girmeden önce birkaç kelam etmesini istiyorum. Sağ olsun kırmadı beni. Mehmet Bey araç sahibidir kendisi. Aynı zamanda demin de bahsettiğim gibi Alanyalıdır.
Merhaba.
Ben sözü Mehmet Bey'e bırakmak istiyorum.
Manavgat.
Manavgat, evet.
Zafer abiye teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Ben ilk defa karavan sahibi oluyorum. Çok güzel bir şey olduğuna inanıyorum.
Bu Mehmet Bey'in hayaliydi, <laughs> değil mi?
Herkese inşallah daha iyisi nasip olur.
Amin inşallah. Dediğim gibi bu Mehmet Bey'in hayaliydi. Nasıl, neden hayaliydi? Çünkü sıra dışı bir araçtı. Bu aracı gerçekten düşünmek, karar vermek gerçekten cesaretiniz için ayrıca sizi kutlarım. Bizi seçtiğiniz için ayrıca teşekkür ederim Mehmet Bey.
Zafer Bey, ben bu iş olmaz diye başladım ama oldu herhalde.
<laughs> Sonlandırdık. Beğendiniz. Çok teşekkür ederiz.
Evet, beğendim.
Sağ olun. Sağ olun. Onur verdiniz Mehmet Bey.
Motor çok büyük, 3 metre.
Evet. Motor tüyosunu da verdik aynı zamanda. <laughs> Bunu bilahare devam edeceğiz. Mehmet Bey aynı zamanda motor tutkunudur. Motorları çok seviyor kendisi. Mehmet Bey'in bu sevgisi, bu tutkusu benim unuttuğum, küllenmiş olan bir sevgimi, aşkımı da aynı zamanda alevlendirdi. Çünkü Mehmet Bey'i tanıdıktan sonra, Mehmet Bey'in aracına başladıktan sonra yine onun da tavsiyesiyle, katkısıyla diyebilirim. Aynı motorun serisinin, bir önceki serisinin inşallah sahibi olacağız biz de. O adım attık.
Kulübü alacağız, bizim kulübü alacağız yani.
İnşallah, inşallah memnun olurum.
Komple Türkiye'yi alacağız sizle.
İnşallah, inşallah memnun olurum. Bu araçta dediğim gibi 2+1 olarak ruhsata işidir bu araç. Orijinal kendi koltuğunu bozmadık. Dönerli yaptık. Aynı zamanda seyahat halindeyken buradaki yolcumuz için de ayrıca ufak bir masa kullandık. Yine burada mutfağımıza yardımcı bir masa. Şöyle alttan kilitten açaraktan kapı sinekliğimiz, tavandaki yine bahsettiğim gibi 50-70 Raymis marka 50-70 hekimiz, ortam hekimiz. Şuraya da bizim banyo tuvaletimiz var. Şöyle gösterebilirim banyo tuvaletimizi. Şurada dolaplar da var Ersin, onu görmeni istiyorum lütfen. Bu üstündeki bizim ahşap grubumuz kavak kontadır. 12 mm kavak kontadır. Bu araçta mat beyaz bir çalışma uyguladık. Yani kaplama değildir bunlar, boyadır bu çalışmalarımız. Dolayısıyla bu ürün çok bizi emek harcadığımız, sevdiğimiz, keyif aldığımız bir çalışma oldu. Ama dediğim gibi boya çalışmasıdır. Yani şu kalanlar, kanal fuga çalışmaları hepsi tamamen el işçiliğidir.
Evet, burada bir amfimiz var. Ses sistemimizi desteklemesi için. Bu müşterimizin Mehmet Bey'in talebiydi. Yine masif çalışması yaptık tezgahta. Şöyle bir sıcak soğuk suyumuzu kullanabileceğimizi, sondamızı kalması yukarıda. İkili bir ankastre ocak kullandık. Ahşap raflarımız, 220 alabileceğimiz fiş yuvası, ışıklarımızı orada yatağın hareketi verdik. Şurada bizim kontrol panelimiz var. Bu kontrol panelimizden argümanların önceki videolarda bahsettiğim gibi ışıkların, turumanın, diğer argümanların enerji çıkış noktalarıdır. Buradan kontrol edebiliriz. Işıklarımızı kontrol ettiğimiz anahtarlar, invertörün anahtarları, su depolarının seviye, şamandıra göstergeleri, turumamızın, boilerimizin açma kapama noktası, aynı zamanda ortam ısıtıcısının kontrol yeridir ve voltaj değerimizi gösteren dijital saatimiz. Bu da bizim teybimiz. Yani ayrıca sadece karavan enerjisinden kullandığımız teybimizdir. Bu teybin yine şu alt tarafta iki tane kolonu vardır. İki tane, evet, dolapların altında. Bir tane de şurada olacak dersin yanlış hatırlamıyorsam. Evet, iki tane de burada varmış. Yani gayet güçlü bir ses sistemi vardır araçta. Bu araçta yine yukarıda unuttuğum bir Setcom mobil uydu antenimiz var. Bu antenimizi hareket halindeyken de televizyonu kullanabiliriz, televizyonumuzu. Masamız portatiftir. Yine 90 litrelik mobil bir ofis fakat 12 voltla çalışan bir buzdolabımız var. Evet Ersin, sen de <laughs> kafayı damlattın abi. <laughs> Ödeştik. <laughs> Öyle diyelim. <laughs> Bu yapı olduğu gibi şu masayı çıkartacağız. Biraz sonra gözlemleyeceğiz. Yine karşılıklı bizim karavan camlarımız var. Çok keyiflidir. Enes! Evet, şu anda sürprizimize devam ediyoruz. Ben şöyle oturayım. Arkadaşlar da bizim sürprizimizin devamını yardımcı olsunlar. Burada bir rampamız var bizim. Bu rampamız ne işe yarıyor diye sorarsak şu anda görüldüğü gibi bu rampamız, evet. Evet, bu rampamız Honda Goldwing 1800 cc'lik bu dev bir canavarı içeriye taşımaya yarıyor. Bu motor güzel bir motor. Benim de hayallerimde olan bir motordu. Ersin fazla yürüme, barajdan almayalım seni. <laughs> Sen uca kadar gittin çünkü. Arkadaşlar masaya alabiliriz oradan lütfen. Masaya alalım oradan, yardımcı olun lütfen. Bu motor dediğim gibi Mehmet Bey'in isteğiydi. Yani hareket seyahatlerinde Mehmet Bey motorunu yanında götürmek istiyordu haklı olarak. Fakat arkada çekerek değil de motoru içerisinde taşımak istiyordu. Yani konaklama yerinde motorumu ben çıkartırım. İçeride de yine yatağımı kullanırım düşüncesiydi. İçeri almadan önce dilerseniz buradaki aksiyonu biz şey yapalım. Buradaki şeyi gösterelim. Şimdi bu motor olmadan, motorun aşağıdaki konumundayken şöyle Evet şöyle. Evet arkadaşlar şöyle. Bunu aldık. Şurası. Evet şöyle burası yatağa dönüşür. Görüldüğü gibi. Aynı şekilde buraya da yatağa dönüştürürüz. Fakat genelde biz burayı ihtiyaç halinde kullanırız. Yani karşılıklı birer kişi burada yatılabilir. Karşılıklı aynı şekilde burası da yatağa dönüşebilir. Ama esas espri şimdi görüldüğü gibi. Ersin biraz daha geriden gözlemleyebilirsin istersen. Esas espri görüldüğü gibi bizim asansör yatağımızdır. Yani altta ihtiyaç olduğu zaman biz bunu kullanırız ama ihtiyaç olmadığı zamanlarda tek büyük bir yatak eğer kullanacaksak görüldüğü gibi gayet ben yatağın üstüne şöyle çıkmak istiyorum ama Ersin şu kulaklığı cihazına zarar vermeyeyim. Evet şöyle gayet hop, gayet sağlam görüldüğü gibi kocaman bir yatağımız vardır. <laughs> Bu yatak şu anda alttaki döşek grubunun üstüne, biraz yine bugün sakarlığım üzerimde. <laughs> Alttaki döşek grubunun üstüne bindi bu yatak. Gayet sağlam, güvenlidir. Fakat dediğim gibi şu anda biz konaklamamızı bitirdiğimizi düşünelim. Bu yatağı kullanmayacağız artık. Artık motorumuzu taşımak istiyoruz ki bu motorumuz bizim Mehmet abi ne kadar ağırlıktaydı Mehmet Bey motor yaklaşık?
400 kilo.
400 kilo. Evet, yaklaşık 400 kilogram motorun ağırlığı vardır. Bu dediğim gibi büyük bir motordur. Ben şu anda yatağı topluyorum Ersin. Şu anda motorumuzu aracımızın içerisine artık park edeceğiz. Aynı zamanda bu yatak tüm argümanlar her şey bizim solar sisteminde elde ettiğimiz enerjiyle çalıştırırız, kullanırız. Şu anda motorumuz parkına ulaştı. Yaklaşık yarım tonluk bir canavar. Parkına ulaştıktan sonra bu motoru biz yaparken, motor boştayken yani daha hiç tasarım yapmamıştık. Motor bu şekildeyken biz ölçülendirdik. Ondan sonra işte banyo dolabı, mutfak tarafı, yatak bölümü, üstteki üst ranza yatak hepsini buna göre biz ölçülendirdik. Ondan sonra ölçüleri aldıktan sonra imalata başladık ve nihayet sonuca ulaştık. Rampamız sabit kalıyor burada motorumuzu taşıyacağımız zaman ama uzun mesafelerde ihtiyaç olmadığı zaman rampamızı da söküp normal bir karavanmış gibi de çok rahat kullanabiliriz. Şu anda şöyle rampamızı kapatıyorum.
Evet. Değmiyor değil mi? Kurtardı orası zaten.
Kurtardı. Evet.
Tamam. Evet, kurtardı. Rampamızın buradan kilidini kapattık. Ondan sonra şöyle kapımızı kapatıp motorumuzu saklayabiliriz. <laughs> Evet. Evet Ersin, şuradan da bakabiliriz. Evet. Görüldüğü gibi Goldwing'imiz şu anda 15 metreküplük Sprinter marka aracımızın içerisinde. Yani bu şekilde halatlara bağladığımız zaman, ki daha önce bunun tecrübesini yaptık. Dikkatli bir şekilde bu motorumuzu istediğimiz yere burada aracın içerisine taşıyabiliriz. Evet, tekrar merhaba. Artık günümüz sonlanıyor. Dolayısıyla Antalya'nın en güzel yerlerinden birisi Side merkezdeyiz. Burası çok benim gerçekten yıllardan beri, tanıdığımdan beri çok böyle beğendiğim, aklımda kalan hep bir yer. Çok Side çok güzel bir yer gerçekten. Dolayısıyla buradan rica ile müsaade istedik. Çok anlayışla karşıladılar bizi girişteki güvenlik görevlileri sağ olsunlar. Biz de burada son artık kapanış videomuzu, kapanış sunumumuzu burada yapmayı planladık. Dolayısıyla Ersin kardeşim amfiteyatronun işte Side'nin eski ünlü sokaklarının olduğu yerdeyiz. Burada son kapanış videomuzu yapacağız. Yemek masamız yerinde. Şimdi aşağıya doğru geçelim. Evet, bugün bahsettik. Bugün biraz gezdik Antalya Manavgat'ı. Dolayısıyla güzel bir araç olduğunu düşünüyoruz. Çok emek verdi çünkü. Mehmet Bey de sağ olsun bizi çok sabretti bize bu çalışmada. Elimizden geldiğince Mehmet Bey'in isteklerini yapmaya çalıştık. Biz Elen Karavan ailesi olarak her gün, her yaptığımız araçta, her konuşmamızda, görüşmelerimizde büyüyen bir aileyiz. Dolayısıyla herkese çok selamımız, saygımız var. Doğa tutkunlarına, karavan tutkunlarına. Elimizden geldiğince her zaman bahsettiğim gibi kendi karavanını yapanlar dahil, karavan tutkunları dahil gücümüz yettiğince, aklımız yettiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Karavan sektörü ülkemizde yeni gelişiyor, hızla gelişiyor. Dolayısıyla hep beraber inşallah güzel karavanlar, sağlıklı karavanlar içerisinde çok rahat gezebileceğimiz Konaklayabileceğimiz güvenli araçlar yapacağız. Ve bu konuda eminim ben Avrupa'yı da geçeceğiz. Çünkü gerçekten benim ülkemin insanının çok başarılı olduğuna ben inanıyorum. Artık videomuzu burada sonlandırıp resim kısmına geçmek istiyoruz. Hava artık iyice kararmadan. Ben Elen Karavan'dan Zafer Undaş. Bizi YouTube'daki, Instagram'daki, aynı zamanda web sayfamızdaki Elen Karavan olarak isimli sayfalarımızdan takip edebilirsiniz. Herkese çok selamlar, saygılar. Antalya, Manavgat, Side'den selamlar, saygılar diliyorum. Mehmet abim, <laughs> herkese
Zafer abicim, çok teşekkür ediyorum Zafer abicim.
Allah'a ısmarladık Mehmet abim. Teşekkürler. Görüşmek üzere.